Nükleer denizaltılar uzun zamandır Hollywood senaristleri tarafından kullanılıyor. Kızıl Ekim adlı aksiyon filmini ya da bin dokuz yüz altmışların Deniz Dibine Yolculuk adlı televizyon dizisini düşünün. Bu savaş gemileri her zaman jeopolitik etkinin müthiş araçları olarak sunulur. Çok gizli işler için karanlık okyanus derinliklerinde sessizce süzülürler. Ancak bir denizaltı hizmet ömrünün sonuna ulaştığında geri dönüşümü zor, kullanılmış nükleer yakıt nedeniyle yüzen bir radyoaktif tehlike kaynağı haline gelir. Nükleer enerjiyle çalışan denizaltılara sahip donanmalar, Soğuk Savaş'ın eskiyen mirasını bertaraf etmek için büyük çaba sarf etmek zorunda kalmıştır. Bu çaba nükleer denizaltı gömü alanlarının yaratılmasıyla sonuçlanmıştır. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Pasifik kıyısında, Kuzey Kutup Dairesi'nin üzerinde ve Vladivostok'taki Rus Pasifik Filosu üssü yakınlarında bulunabilir. yirminci yüzyılın ortalarına kadar tüm denizaltılar, yüzeyde hareket için güçlü dizel motorlar ve su altında çalışmak için pilli elektrikli çekiş sistemleri gibi iki tip tahrik sistemi kullanmıştır. Bu nedenle denizaltıların özerkliği ciddi şekilde sınırlıydı. Her şey bin dokuz yüz elli dört yılında değişti. bin dokuz yüz elli dörtte A B D dünyanın ilk nükleer enerjisiyle çalışan denizaltısını inşa etti. Çok geçmeden sadece üç yıl sonra Sovyetler Birliği de nükleer enerjiyle çalışan bir denizaltıya sahip oldu. Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birde dağılmasından önce nükleer enerjiyle çalışan dört Sovyet denizaltısı arıza ve kazalar nedeniyle battı. Bu denizaltılar halen denizin dibinde duruyor ve okyanuslar için gerçek bir tehdit oluşturuyor. K sekiz denizaltısı nükleer tahrik sisteminin güvenilirliği açısından elverişsizdi. Proje altı yüz yirmi yedi A kitin bir parçası olan denizaltı, bin dokuz yüz altmış yılında denize indirilmesinden bu yana geçen on yıllık süre zarfında bir dizi kaza yaşadı. Bunların sonucunda mürettebat üyeleri önemli dozlarda radyasyona maruz kaldı. Ancak on iki Nisan bin dokuz yüz yetmişteki o kader gününde denizaltının ölümüne neden olan şey nükleer reaktör değildi. bin dokuz yüz yetmiş baharında Sovyetler Birliği filosu için en büyük taktik askeri tatbikatlarından biri olan Ocean yetmişi düzenledi. K sekiz denizaltısı da bu tatbikata katılmıştı. Denizaltının planlanmış yüz elli metre derinlikten yükselişi sırasında hidroakustik bölmesi ekipmanın elektrik bölgesindeki kısa devre nedeniyle bir yangın çıktı.
Yangın reaktör bölmesi de dahil olmak üzere tüm denizaltına hızla yayılmaya başladı. Nükleer bir felaketi önlemek için santral personeli hayatlarını riske atarak yangını söndürdü. Denizaltı güvenli bir şekilde yüzeye çıktı ve mürettebatın tahliyesi başladı. Ancak o günlerde Biskay Körfezi'nin yüzeyinde sekiz şiddetine varan bir fırtına hüküm sürüyordu. Dalgalı deniz ve yangının denizaltıya verdiği hasar nedeniyle denizaltı dengesini kaybetti. Denizcilerin Sovyetler Birliği Askeri Komutanlığı'nın emrini yerine getirmek ve ne pahasına olursa olsun denizaltıyı kurtarmak için yaptıkları tüm girişimlere rağmen yangından dört gün sonra K sekiz, kaptan ve elli iki mürettebatıyla birlikte battı. Denizaltı şu anda iki nükleer reaktör ve nükleer başlıklı dört torpidoyla birlikte Atlantik'in dibinde, İspanya kıyılarından beş yüz kilometre uzaklıkta, dört bin altı yüz seksen metre derinlikte bulunuyor. Günümüzde insanoğlu K sekiz denizaltısının tehlikeli nükleer kalıntılarını Biskay Körfezi'nin dibinden güvenli bir şekilde çıkaracak teknik imkanlara sahip değildir. Zafer Günü olan dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte Sovyetler Birliği, Proje altı yüz seksen beş Plavnik'in tek denizaltısı olan K iki yüz yetmiş sekiz Komsomolets'i denize indirdi. NATO sınıflandırılmasında bu Sovyet nükleer denizaltısı Mike kod adıyla listelenmiştir. Komsomolets'i inşa ederken Sovyet mühendisler, denizaltının gövdesini okyanus derinliklerinin yüksek basıncına karşı özellikle dayanıklı hale getiren benzersiz titanyum alaşımları kullanmışlardır. Savaş denizaltıları için bugüne kadar kırılamayan dalış rekorunu elinde tutan K iki yüz yetmiş sekizdir. Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Komsomolets bir kilometre yirmi yedi metre derinliğe inebilmiş ve güvenli bir şekilde yüzeye çıkabilmiştir. Ancak dört yıldan kısa bir süre içinde rekor kıran denizaltı son muharebe yolculuğuna çıkacak ve yedi Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda Norveç denizinde batacaktı. O sırada savaş görevinde olan ve üç yüz seksen metre derinlikte sekiz knot hızla ilerleyen Komsomolets'te bir yangın çıkmıştı. Bugüne kadar yangının çıkış nedeni tespit edilememiştir. Mürettebatın yangını söndürmek için yaptığı tüm girişimler başarısız olmuş, ancak denizaltı güvenli bir şekilde yüzeye çıkmayı başarmıştı. Fakat tüm bu süre boyunca yangın yoğunlaşarak lokal bir yangından büyük bir yangına dönüşmüştü. Nükleer denizaltının gövdesi sol tarafa ve kıç tarafa doğru yalpalamaya başlayınca, Komsomolets komutanı birinci derece Kaptan Vanin mürettebatın tahliyesini emretti. Bundan sadece birkaç dakika sonra dengesini tamamen kaybeden denizaltı, Norveç denizinin soğuk sularına doğru hızla batmaya başladı. Denizaltının kaptanı da dahil olmak üzere altmış dokuz mürettebattan kırk ikisi öldü. Komsomolets şu anda yaklaşık bir virgül yedi kilometre derinlikte duruyor. Batık denizaltının yeri bilim adamları ve araştırmacılar tarafından biliniyor.
Hem Norveçli hem de Rus uzmanlar Norveç denizinin komşu sularındaki radyoaktif izotop kirliliğini sürekli olarak izliyorlar. Son çalışmalar Norveç'e ya da Rusya Federasyonu'nun kıta kesimine yönelik görünür bir tehdit olmamasına rağmen Komsomolets yakınlarındaki dipteki radyasyon arka planının izin verilen yüz bin katı aştığını göstermiştir. Dört Sovyet nükleer denizaltısının yanı sıra Dünya Okyanusu'nun dibinde iki Amerikan askeri denizaltısı da bulunuyor. bin dokuz yüz altmış üç baharında denizaltı test manevraları sırasında Kuzey Atlantik sularında battı. Facia sonucunda yüz yirmi dokuz kişi hayatını kaybetti. Bunların arasında sadece mürettebat üyeleri yüz on iki denizaltıcı değil, aynı zamanda on yedi sivil mühendis de vardı. Denizaltının kalıntıları iki buçuk kilometreden fazla derinlikte dipte duruyor. Ancak araştırma araçlarıyla yapılan dalışlarda denizaltının reaktörü bulunamamıştır. Bir başka Amerikan nükleer denizaltısı U S S Scorpion'da yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz altmış sekizde Akdeniz'den Norfolk'a dönerken Atlantik Okyanusu'nda doksan dokuz kişilik mürettebatıyla battı. Batışın nedeni şiddetli hidrostatik basınç nedeniyle denizaltının gövdesinin aniden çökmesine bağlanmaktadır. Büyük olasılıkla denizaltıdaki torpidolardan biri patlamıştır. Amerikalı yetkililer Scorpion'un kalıntılarının tam yerini üç bin metreden fazla olan derinlik hariç hala gizli tutuyorlar. Bunun yanı sıra reaktörün durumu ve denizaltının nükleer savaş cephaneliği de kamuoyundan saklanıyor. Batık nükleer denizaltıların yarattığı tehlike çok büyük. Sonuçta her biri dünya okyanuslarında tam teşekküllü yeni bir Çernobil haline gelebilir. Bu da dünya gezegenindeki tüm biyolojik yaşamın geleceği için gerçek bir tehdittir. Ayrıca sadece batık nükleer denizaltılar değil, paslı kalıntılarla dolu denizaltı mezarlıkları da büyük bir tehlike oluşturuyorlar. Denizaltı mezarlıkları birbirinden farklıdır. Bunların en kirli ve güvensiz olanı, Sibirya'nın kuzeyindeki Karadeniz kıyısında yer alan, aslında nükleer atık çöplüğü olan yerdir. Denizaltılardan sökülen reaktörler ve kullanılmış yakıt elementleri üç yüz metre derinlikte deniz tabanını kaplıyor. Görünüşe göre bin dokuz yüz doksanların başına kadar Sovyet denizcileri bu bölgedeki nükleer ve dizel elektrikli denizaltıları denize dökerek imha ediyorlardı. Rusya'nın Arktik bölgesindeki Kola Yarımadası'nın kuzeybatısında yer alan Olenya Körfezi fiyortlarındaki dizel elektrikli denizaltı mezarlığı, torpido tüpleri açıkta olan aşınmış denizaltı pruvaları, doğal olmayan açılarla eğilmiş mahvolmuş savaş gövdeleri ve paslanmış metallerle gerçeküstü bir görünüme sahiptir. Sovyet filosu Karadeniz'i radyoaktif atıklarla dolu bir akvaryuma dönüştürmüştür. Yaklaşık on yedi bin konteyner radyoaktif atık, on altı nükleer reaktör ve beş nükleer denizaltı tamamen burada batık şekildedir ve bunlardan birinin her iki reaktörü de hala ağzına kadar yakıtla doludur.
Petrol ve gaz şirketleri şimdi Karadeniz bölgesine bakıyor. Bir kuyu açılırken reaktör ya da yakıt elemanı muhafazası kazara hasar görürse balıkçılık alanlarının radyoaktif kirlenmesine neden olabilir. Resmi denizaltı mezarlıkları ise başka bir konu. Bunları Google haritalarda bile bulabilirsiniz. Washington'daki A B D'nin en büyük nükleer atık deposunun, Kola Yarımadası'ndaki Sayda Körfezi'ndeki depolama tesisinin veya Vladivostok çevresindeki tersanelerin yüksek çözünürlüklü uydu fotoğraflarına bakarsanız, her biri yaklaşık on iki metre uzunluğunda çelik nakliye konteyner sıralarını görebilirsiniz. Gömülmeyi bekleyen konteynerler uzun toprak hendeklere istiflenmiştir. Sayda Körfezi rıhtımlarında düz sıralar halinde depolanırlar ve Japon denizinde Vladivostok yakınlarındaki Pavlovsk denizaltı üssündeki bir iskeleye bağlanırlar. Üç bölmeli bloklar olarak bilinen bu konteynerler yüzlerce nükleer denizaltıdan geriye kalan tek şeydir. Bunlar denizaltıların hizmetten çıkarılması sürecinde oluşturulan, yakıtsız ve hava geçirmez şekilde kapatılmış reaktör bloklarıdır. Süreç Washington'daki donanma tersanesi ve ara bakım istasyonunda mükemmelleştirilmiştir. Bu zahmetli bir süreçtir. İlk olarak hizmet dışı bırakılan denizaltı özel bir rıhtıma çekilir ve burada reaktör bölmesindeki tüm sıvılar boşaltılarak kullanılmış yakıt düzenekleri açığa çıkarılır. Daha sonra her bir ünite reaktörden ayrı ayrı çıkarılır. Kullanılmış yakıt konteynerlerine yerleştirilir ve kullanılmış yakıt için uzun vadeli bir depolama ve yeniden işleme tesisine bertaraf edilmek üzere demir yoluyla gönderilir. A B D'de bu tesis, ulusal laboratuvarda bulunan deniz reaktörleri tesisi, Rusya'da ise Çelyabinsk bölgesindeki Mayak Üretim Birliği'dir. Bu işlemlerden sonra reaktör bölmesinin buhar jeneratörlerinde, pompalarında, vanalarında ve boru tesisatında artık zenginleştirilmiş uranyum kalmamış olsa da bunların yapıldığı metalin kendisi onlarca yıldır maruz kaldığı nötron bombardımanından sonra radyoaktif hale gelmiştir. Bu nedenle yakıt çıkarıldıktan sonra denizaltı kuru havuza alınır ve burada reaktör bölmesi ve hemen yanındaki bölmeler gövdeden kesilerek çıkarılır. Daha sonra kesilen parçanın üzerine kalın çelik tapalar kaynaklanır. Üç bölme bloğu aslında denizaltının kendisinin hava geçirmez şekilde kapatılmış bölümleridir. Denizaltının radyoaktif olmayan tüm bileşenleri ayrı olarak imha edilir. Batı bir zamanlar Sovyetler Birliği sonrası Rusya'nın nükleer atık bertaraf sürecindeki kullanılmış yakıtın teröristlerin eline geçmesine yol açabileceğinden korktuğu için Rusya'nın da bu teknolojiyi kullanmasına ön ayak olmuştur. Örneğin Sayda Körfezi yakınlarındaki körfezde halen bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişler arasında hizmet dışı bırakılan doksan denizaltının kullanılmış yakıtı depolanıyor. iki bin iki yılında G sekiz üyesi ülkeler A B D'nin nükleer atık bertaraf teknolojisini Rusya Federasyonu'na transfer etmek üzere on yıllık yirmi milyar dolarlık bir program başlattı.
Bu program sayesinde Rusya'nın bertaraf standartları önemli ölçüde iyileşmiş, yakıt depolama koşulları iyileşmiş ve hizmet dışı bırakılan reaktörler için bir yerüstü depolama tesisi inşa edilmiştir. Üç bölmeli blok sistemini kullanan Rusya, bugüne kadar Kuzey filosundaki yüz yirmi ve Pasifik filosundaki yetmiş beş nükleer denizaltıyı bertaraf etmiştir. A B D'de bu teknoloji, Soğuk Savaş döneminden kalma yüz yirmi beş denizaltının bertaraf edilmesinde kullanılmıştır. Fransa'da üç bölmeli blok yöntemini kullanmaktadır. Ancak İngiliz Kraliyet Donanması'nın nükleer denizaltıları, reaktör modülünün bölmeyle birlikte kesilmeden gövdeden çıkarılabileceği şekilde tasarlanmıştır. Reaktör muhafazasıyla birlikte çıkarılır, bir konteynere yerleştirilir ve depolanmak üzere götürülür. Ancak Güney İngiltere'deki demirli on iki denizaltının yanı sıra İskoçya'da bulunan yedi denizaltıyı da hizmet dışı bırakma planlarının ne zaman hayata geçirileceği belirsizliğini koruyor. Hükümet reaktörleri ve kullanılmış yakıtları ülkenin mevcut beş tesisinden hangisinde depolayacağına henüz karar verememiş. Ancak nükleer denizaltıların güvenli bir şekilde imha edilmesinin zaman alıcı ve pahalı olduğu gerçeği, askeri stratejistlerin yeni denizaltılar inşa etme arzusunu etkilemiyor. En azından A B D donanması denizaltıları nükleer reaktörlerle donatmayı çok iyi bir çözüm olarak görüyor ve alternatif enerji kaynaklarına geçmeyi düşünmüyor gibi görünüyorlar. A B D nükleer denizaltı filosuna olan düşkünlüğünde yalnız değil. Severodvinsk'teki Rus tersanelerinde bu tür dört denizaltı inşa ediliyor ve sekiz tane daha inşa edilmesi planlanıyor. Sınırlı bütçesine rağmen Rusya nükleer denizaltı filosunu büyütmeye kararlı. Çin de aynı şeyi yapıyor. Görünüşe bakılırsa denizaltı mezarlıklarının ve kullanılmış yakıt depolama tesislerinin yakın zamanda boşaltılmasını beklememeliyiz. Pandora T R kanalımızdaki bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.